Hanif olmak nedir bilir misin? Ben ateştenim, hayırlıyım diyenlere, sen küçük düşenlerdensin de kibirlenenlere, İbrahim'in ateşine odun atanlara, bir kuş gagasıyla da olsa su taşıyanlara, baban Azer de olsa, güneş ay kaybolsa da, Nemrut sana ateş dağı hazırlasa da, var ey ateş İbrahim'e soğuk ol diyecek bir sada. Küfrün karanlığı etrafı kapladığında, bir kulübeden de olsa bir mum yaktığında, İhlas, nasihat, cemaat neden bu kadar uzağımızda? Bil ki rahmet yok ayrılığımızda. Dünyanın bütün müstekbirleri baştan aşağı akıyor kibirleri. Burnunuzu sürtecek İslam neferleri. Korkutsanız da gençler sevecek şehitleri. Dillerimiz, renklerimiz, farklı da olsa çehrelerimiz, mahpus da olsa sevdiklerimiz, alnımız gibi beyaz kefenlerimiz, yaşayacak Rabiatul Adeviyelerimiz. Düğün alayları hüzüne boğuldu Nuristan'da. Şehadetin bir adı da burada, hava saldırısında. Ali ile Fatıma evlenecek cennet-i alada. Başka yiğitler evlenmek istiyor Firdevs-i Ala'da. Zulmün karargah kurduğu topraklar, kelimelerimin kifayetsiz kaldığı satırlar. Zifiri karanlığında Şam'ın yetimleri ağlar. Bir de bakarsın vahdetin ambulansları feryada koşar. Çok yemekten ölmemeye çalışan Batı, sanma bu kemikleri sırtına geçmiş Afrikalı çocukların baktı. Doymazsın sömürsen de kainatı. Batıdan gelecek müminler sulayacak çorak toprakları. Tağutların tuğyanı çıktığında arşa, tevhidi haykırmaktır her mekanda. Bulamazsın bir değişiklik Cenab-ı Hakk'ın ahkamında. Sanma bir son var bu hak batıl davasında. Allah ve Resulüne giden yolda atlayamazsın müçtehitleri, kalırsın çıkmazda. Bilmiyorsanız zikir ehlinden sorun diyor el kitapta. İlmi olmadan hüküm çıkaran hali harap mizanda. Ümmetin buluşacağı tek sancak, ehli sünnet vel cemaatta barışacak ancak. Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman'ı, Ali'yi hayırla anacak. Tefrikayı bırakacak, küffara tek yumruk olacak. Siyersiz anlayamazsın Resulullah'ı. Tefsirsiz kavrayamazsın kelamullah'ı. Fıkıhsız uygulayamazsın ahkamı. Gece abid, gündüz mücahit olmazsan anlayamazsın hakikati. Allah razı olsun.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!